Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, çift hesaplaşma e, alacağım. Arkadaşlar, bu arada dört karakter geldi. Pam geldi, Frank geldi, Tara geldi ve Max geldi. Şurada da zaten bir kromatiğimiz vardı. Bilmeyenler görür zaten. Arkadaşlar, bu arada iki yüz on beş abone olduk. Lütfen üç yüz abone olursak e, sizin için kromat ay ne kromatik karakter alacağım. Yani üç yüz abone olursak. Lütfen seksen abone gelirse direktman yapacağım. Gerçekten yapacağım. Kromatik karakter almaya çalışacağım. üç yüz elli olalım. üç yüz elli olursak yüz altmış dokuz elmaslık Brawl Pass'ı açacağım arkadaşlar. üç yüz elli. üç yüze yani kabul olmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada on üç bin kupayı açtık bile. Ama karakter çıkmadı. Ama zaten dört karakter çıkmıştı. Bir haftada dört karakter ne demek biliyor musunuz? Yani dünya rekoru değil ama yine bayağı iyi yani. Bana göre en iyi işi. Bir haftada o kadar karakter çıkması bana göre en iyi işi. Yani benim bir haftada çıkma en yüksek iki idi. ikiden fazla ben çıkartmadım. Yani çıkartamadım daha doğrusu. Arkadaşlar, bu arada lütfen abone olun. iki yüz yirmi olalım hemen. üç, ay üç yüz yirmi olalım. Direktman alıyorum. üç yüz elliye de hmm, belki şey alabilirim. Hani iki yüz ellilik Brawl Pass alt kademelik olanı belki alabilirim ama ya elmasım olursa o kadar almaya çalışacağım. Hop, işte bu arkadaşlar, aldık. Bir olayı bitirdi. Evet. Arkadaşlar, abanalım mı? Tara'yı almayalım. Ee, şey kromatik alalım. Gele. Arkadaşlar, bu arada yeni güncelleme geldi. Ee, oynayanlar görmüştür zaten. Brawl Stars'ın yani çok güncelleme oldu. iki bin on yedi yılında mı ne başladı zaten Brawl Stars. üç yıldır, hatta dördüncü yılını mı ne de olacak. Çok iyi gidiyor. Gerçekten. Yani tebrikler Brawl Stars'a. Hem çok güzel oyunlar falan yaptılar. Yani ben çok beğeniyorum Brawl Stars'ı. Arkadaşlar, öbür bölümde yani öbür videomda lütfen bir on beş beğeni gelsin. Bu videomda da on üç beğeni falan gelsin lütfen. Lütfen arkadaşlar. Devam edelim.
Hop aldık ama onlar alıyor hepsini. Hop şöyle uzaklaştırdık ama ölmedik. Yusuf diye bir arkadaşımız oynuyor ama kaybetti. Sorun değil. Yani yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık mı? Yaptık. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bu videoya toplam on üç beğeni gelsin arkadaşlar. Görüşürüz.